Merhabalar, İğnem Batmaz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz düz renkli yazmaya şahane güzel bir modelle geldim. Ten rengi diye geçiyor bu yazmanın adı arkadaşlar. Ee, böyle değişik bir ton, çok güzel bir ton. Tabii ki modelime başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonlarına basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyorum. Beni izleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkürler ediyorum. Evet arkadaşlar, e, iplerimin rengine, markasına gelecek olur. Sarı ipim Leylak dört yüz kırk dört numara arkadaşlar. Yazmamın kendi renginden olan ten rengi ipimin numarası da çizmeli üç yüz elli üç arkadaşlar. Yeşil ipimin numarası da yüz on sekiz arkadaşlar. Dilerseniz modele başlayalım. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir ara yol gittim. Bu büyük yapmış olduğum ara yola çiçek yapacağız. Ee, şimdi ben size yanına diğerlerinin yapılışını göstereyim. Yeşil ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Hemen bir, iki, üç, dört tane bırakıp beşinciye batıyoruz. Ve yanına bir köprü oluşturuyorum hemen. Yani bir zürafa atıyorum. Ee, daha sonra o zürafanın içine tekrar geri dönüyorum. İçine küçük iki tane pipirik yapıyoruz. Başa geliyorum. Baştaki ilk yaptığımız pipiriğe tekrar batıyorum. Bu şekilde ipimizi geçirerek tekrar ilkine battım ve batmış olduğum yere tekrar batarak artırma işlemi yapıyoruz. Yine küçücük bir pipirik zürafa yapıyoruz yani. Daha sonra yanındakine geçiyorum. Bir zürafa yaparak ve o en son yerimize de tekrar yine batıyoruz. Bu sırada üç tane olacak arkadaşlar. Tekrar başa dönüyorum.
Ve yine aynı batmış olduğum yere batıyorum. Tekrar yanından devam ediyorum. En son yere geliyorum. Ve oraya da tekrar bir zürafa yapıyorum. Ve dörde tamamlıyorum. Burada ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Yine aynı işlemi yapacağız. Çünkü arasına üç tane koyuyorum. dört tane sayıyoruz ve beşinciye batıyoruz yine. Yine bir zürafa yapıyoruz. Zürafamızın içine geri dönüyoruz. Ve buraya iki tane yine pipirik yapıyoruz. Tekrar başa geliyorum. Buraya da aynı işlemi yapıyoruz. Artırarak baştakine tekrar batıyorum. Yandakine geçiyorum. Ve sonuncuya tekrar batıyoruz. Son sıramızı yapıyoruz.
Buradan da işlemimizi bitiriyoruz. Şimdi bunun bir büyük e, boyunu yapacağız arkadaşlar. Yine beşinciye buradan batıyorum. Yana zürafa atıyorum. Tekrar geri geliyorum. Ve yine iki tane zürafa ile başlıyoruz. Pipirik de diyebiliriz, çok küçük. Yan yana. Evet. Yine bir yan battığımız yere tekrar battık. Yan tarafa geçtim. Sonuncuya tekrar battım. Yine aynı işlemi yaparak beş oluncaya kadar yapıyoruz bu sefer. Diğerini dörtte kesiyorduk. Bunu beşte keseceğiz. Evet arkadaşlar, beş tane oldu bu sırada. Şimdi sarı ipimizi alacağız elimize. Evet, sarı ipimizi bu en sonundan düğümlüyoruz. En son yaptığımız yerden. Ve daha sonra en başa ip geçiriyoruz yine.
Ve tekrar hepsinin içinden batarak artırma yapmıyoruz arkadaşlar. Direkt yanından batarak devam ediyoruz. Bu sırada dört tane olacak. Tekrar başa geliyorum. Yine eksilterek gidiyoruz. üç tane kalacak. Tekrar başa geliyorum. Evet, bir tane kalıyor. Onu da tepesine batarak bitiriyoruz. Aradaki yapmış olduklarımıza da aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Yine bu taraf baştan batarak yine artırma yapmadan yandan devam ediyoruz.
Evet. Şimdi tekrar öbürüne de yapıyoruz. Evet, buradan da ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğimize gelelim. Hemen bu yeşilimizin en üstteki yapmış olduğumuz zürafasına sarıyla yeşili birleştiren yere ipimizi düğümlüyoruz. Daha sonra üsttekinin bir altından batarak bir köprü oluşturuyoruz. Yine üstün bir altına batıyoruz.
Ve en son yeşilin birleştirme yerine tekrar batıyoruz. Ve bu yapmış olduğumuz yerin içine bir tane sık iğne yaparak iki tane küçük pipirik atıyoruz. Başa geliyorum tekrar. Daha sonra yanına batıyorum. Ve batmış olduğum yere tekrar batıyorum. Tekrar başa dönüyorum. Yan tarafa tekrar geçiyorum. Batmış olduğum yere tekrar yeniden batıyorum. Tekrar başa geliyorum. İkili şekilde çıkıyoruz arkadaşlar. Hemen yanına tekrar batıyorum. Dördüncümüz tekli kalacak. Onun tepesine batarak daha sonra ipimizi aşağıya indiriyorum. Buraya da aynı şekilde iki tane batıyorum.
Yan tarafına geçiyorum. Buraya da bir tane daha pipirik yapıyorum. Yine yana geçiyorum. İkili şekilde ilerletiyoruz. Üçüncü sıramızda da yapıyoruz. Hep tek taraftan aynı yere batıyoruz arkadaşlar. Tekrar geri geliyorum. Ve buraya bir tane yapıyoruz. Bu tekin de tepesine batarak aşağıya iniyoruz. Ve tekrar yan tarafa geçiyoruz. Buraya da iki tane yapıyoruz. Yine aynı şekilde ilerletiyoruz arkadaşlar. Hepsini aynı şekilde altı tane olacak arkadaşlar. iki buraya, iki buraya, ben bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Çok hoş, çok tatlı bir model oldu arkadaşlar. Bu şekilde modelim size gösterebilmek için. Bence çok tatlı durdu arkadaşlar. Ee, üzerindeki renkleri rengarenk de yapabilirsiniz ama ben e, yazmanın kendi rengini tercih ettim. Sizler tabii dilediğiniz renkleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bu modelimin fiyat kısmına gelecek olursak dört yüz T L'ye yapılabilecek bir model diye düşünüyorum. Sizler de yine tabii ki kendi işçiliğinize, kendi çevrenize göre fiyatlarını belirleyebilirsiniz. Bilgi amaçlı veriyorum ben size fiyatları. Evet, bir videomun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Ee, kapatmadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basarsanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.